Arkadaşlar merhaba. Elimde efsane bir soru var. Takipçim gönderdi. Eğer sizin de bilmediğiniz sorular varsa özelden gönderebilirsiniz. Hızlıca soruya geçelim. Sorumuzda ne diyor? Logaritma 8x tabanında 7x eşittir logaritma 7 tabanında 8 olduğuna göre x eşittir soru işareti diyor. O zaman ben buraya baktığımda ben bu 7x'i 8 tabanında 8x'i de 7 tabanında yazarsam bu soruyu halledebilirim. 7x eşittir 8 üzeri a, 8x eşittir 7 üzeri a dersem. Bakalım oluyor mu? Logaritma 8x tabanında 7x olduğuna göre 7 üssü a 8 üssü a. A'lar başa gelir. A bölü A'dan 1 gelir. Bu da logaritma 7 tabanında 8'e eşittir. O zaman sağladı. Ben bunları taraf tarafa oranlarsam x'ler birbirini götürecek. 7 bölü 8 eşittir 8 üssü A bölü 7 üssü A olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar 7 çarpı 7 üssü A'dan 7 üzeri A artı 1 eşittir. 8 çarpı 8 üssü A'dan da 8 üzeri A artı 1 olur. Tabanlar aynı olmadığından eşit olması için sadece üstlerinin 0 olması gerekir. O zaman A artı 1 eşittir 0'dan A buradan sadece ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 gelir. Benden x istiyordu. Herhangi birinde yerine yazarsam 7x eşittir. 7x eşittir 8 üssü A demiştim. 8 üzeri eksi 1 olur. Bunu da düzenleyecek olursam 7x eşittir 1 bölü 8. Her tarafı 7'ye bölersem x eşittir 1 bölü 56 olacaktır.